Selamlar arkadaşlar. Bugün yöneticilerin nasıl iş bilmezliklerini, nasıl rantçı olduklarını size anlatacağım. Şimdi burası Manisa ili, burası dağ. Şöyle harita yardımıyla anlatacağım. Şu taraflar çok yüksek. Yani bir de yükseltiyi görebilirsiniz. Yükselti de şurada arkadaşlar. Bakın şu yüksekliği. Konumun, farenin yüksekliği. Şu an seksen dokuzda. Bakın dağa getiriyorum. bin üç yüz altmış iki metrede. Sonra yavaş yavaş indirdim mi yükselti azıyor. Bakın Manisa'nın ilk yerleşim yerlerine geldiğimde yükselti yüz elli metreye indi. Yani şöyle dağa yaslanmış bir şekilde burası da kent kurulu. Böyle doğudan batıya gidiyor. Şimdi burası çanak arkadaşlar. Çanak. Şöyle dağların oluşturduğu bir çanak. Bakın burada da dağ var. yüz altmış metrede. Burada çanak, eğer sel gelirse, sular gelirse, bakın burada da Turgutlu var. Burası da yüksekte kalıyor. Sular gelirse buradan, buradan, bu dağlardan, bu dağlardan, bu dağlardan ve Manisa'nın Spil Dağı'ndan aşağı inecektir arkadaşlar. Sel olursa, ciddi bir yağmur yağarsa. Nereye toplanacak arkadaşlar bu suların hepsi? Söyleyeyim ben. Şu bölgeye toplanacak. Bu bölgeye toplanacak. Niye? En dip çanak burası. Burada ne var? Burası denizden ne kadar yükseklikte? Bakın şu an gö- gördüğünüz gibi yirmi altı metre. Bunların hepsi yirmi beş metrenin altı arkadaşlar bu bölgelerin. Şimdi e, bir de daha şeyi var mı? Var arkadaşlar. Bir de şuradan şey gidiyor. Ne o? E, Menemen'e doğru bir nehir, Gediz Nehri gidiyor. Burası da yirmi metre, on dokuz metre. Bakın şu dağla, bakın yüz metre burası. Burası da yüz metre. Şunun arasında ince bir nehir gidiyor. Çok ince bir nehir. Bu da işte yirmi metre. Yani buraya su gelirse buradan tahliye olacak. Ne tarafa? Menemen tarafına. Şimdi bakın böyle bir coğrafyası var. Yani buranın denizden yüksekliği sadece ve sadece yirmi beş metre. Bakın şunların gösterdiği, şu şeylerin gösterdiği iç kısmın hepsi yirmi beş ve altı. En fazla yirmi beş metre. Yani su bir şey olursa, bir şey gelirse ilk önce bakın sel gelirse buralara toplanacak arkadaşlar. Yani bütün bu dağlar sel buralara toplanacak. Şimdi buraların iç kısımlarına nasıl bir imar verilmiş onlara bakacağım ben. Bakın buralarda insanlar ev yapmış. Kaçak da değil bunlar. Belediye vermiş. Bir de çevre yolunu göstereyim. Bakın bu çevre yolu görüyorsunuz. Şu çevre yolu, burası otogar. Devlet nereye otogar yapmış arkadaşlar? yirmi beş metre yükseklikte Gediz Nehri'nin dibine otogar yapmış. Yani bir sel gelse ilk önce otogar gelecek arkadaşlar. Sonra Otogar. E şimdi hmm, burası e, çevre yolu. Bakın çevre yolu devam ediyor. Çevre yolu devam ediyor. Sonra buradan dönüyor. Çıkış yapıyor. İzmir'e gidiyor. Bakın çevre yolu burası. E, şimdi buralarda inşaat izninin verilmesi, yani yirmi beş metrenin altında buraların sel riski var. Yani sel riski. Yani sel riski. Bir de e, ona göre inşaat verildi mi bilmiyorum. Bakın buralarda ciddi ciddi yapılaşma var. Ciddi ciddi buralar ekilebilir alanlar inşaata çevriliyor. Rant dedikleri şey bu. Bakın burada ciddi bir şekilde ekilebilir alan var. Bakın ağaçlar var. Burada üzüm bağları var gibi gözüküyor. Buraları şey yapıyorlar. İnşaat izni veriyorlar. Dolayısıyla hele şu çizginin alt kısımları kalan yirmi beş metrenin altında olduğu için yani e, direkt e, sel sularına maruz kalacak. Yani gömülecek gibi bir şey. Yani bu da otogarı Manisa'nın. Nereye bir otogar yapmışlar? Nasıl bir yere? Önce, önceki otogar şurasıydı. Çok çok iyi bir noktaydı arkadaşlar. Burası çok çok iyi. Buradan alıp buraya götürdüler ama bence çok yanlış. Çünkü yani anormal bir durumda oraya, orayla ilişkiniz kesilir sizin. Sonrasında bakın buralar hepsi tarım alanı. Burada kışın pırasa falan birçok şey yeniyor. Yani birçok şey üretiliyor. Yani buralar, buralardan üretiliyor. Tarım alanı. Buralarda da ev yapmışlar. Yani tarım için yapıyorlar bu evi. Ama buralarda da kaçak kaçak, bakın şuralar kaçak. Bunlar göçmen. Doğudan gelen göçmenler. Bu da batıdan gelen göçmenler. Burası yerli halkı falan filan. Burası da en yerlileri, yani eskiden beri şehirde duranlar. Şimdi buralar tarım arazisiyken bakın nasıl ranta el verilmiş. Bunlar kaçak yapılmış, göz yumulmuş arkadaşlar. Şimdi buralar kaçak yapılıyor. Buralar tarım arazisi olmasına rağmen imara açılıyor. Belediye şu an buraları imara açıyor. Nereye kadar imara açılıyor arkadaşlar? Bakın imar e, şu çevre yolu boyunca komple burayı imara açıyor. Burada işte üzüm bağları mı ararsınız, zeytinlik mi ararsınız, her şey var. Bakın burada ağaçlar var. Yani meyve ağaçları var. Bunlar bildiğiniz tarım yeri arkadaşlar. Ee, ne ararsınız burada var. Bakın şu üzüm bağı. Görüyorsunuz mu? Şunlar üzüm bağı. Bunlar da meyve bahçesi arkadaşlar. Bunları yok edip inşaata çevirmeye çalışıyor. Tamam da inşaata çevirdiğin ne senin? Ne?
Yüksekliği yirmi beş metre. Bakın buranın yüksekliği Manisa'nın, eski Manisa'nın yüksekliğini göstereyim. seksen üç metredir. Ama burası yirmi beş metredir. Yani denizden yüksek. Yani denizi hiç görmüyorsun burada ama öyle bir yer ki sel geldiği zaman direkt buraları götürüyor. Yani benim başıma geldi. Ben buralarda falan oturuyorum. Burada sel geldiğinde biz elli metrelerde olmamıza rağmen yani evi götürecek gibiydi yani. Bir on beş yirmi senede bir geliyor. Şuraları hiç düşünemiyorum. Zaten sel gelmese bile buradaki insanlar yardıma muhtaç kalıyor arkadaşlar. Normal bir yağışta bunlar şey oluyor. Şuradaki insanlar normal bir yağışta yardıma muhtaç, erişemiyorsun. Evlerine sel bastı diyorlar. E kardeşim, buraları niye imara açıyorsun tarım arazilerini? Buraları niye imara açıyorsun? Bunlar hem tarım arazisi hem de deniz seviyesinden çok çok yani deniz seviyesine yakın yerler. Buralar çok tehlikeli. Burada çevre yolu var. Burada da bir şeyler yapmışlar. Deri fabrikaları falan. Yani yapıldığı yerler çok yanlış arkadaşlar. Bunlar ranta kurban. Bakın buraları hep tarım arazileri inşaata açmaya çalışıyor belediye. Ee, sonra buraları komple açmaya çalışıyor. Evet. Ee, inşaat alanına çevirecek. Yani üzüm bağlarını keseceğiz. Burada işte pırasa, lahana ekilen tarlaları keseceğiz. Ee, bunları ev yapacağız arkadaşlar. İşte görün siz. Bunlar rant arkadaşlar. Yani siz böyle e, yirmi beş metre yükseklikteki yerlere şey açarsanız, bakın burada da bir yol var, çevre yolu. Bu da on metre on beş metre yüksekliğidir. Yani burada şey e, olursa, e, bir sıkıntı olursa bu çevre yolu da yani bu suyu aşağıya tahliye etmeyecektir. Şuradaki ırmağa. Kesinlikle yani sıkıntı katlanarak artacaktır. Böyle şeyler yapmış belediye. Bakın buradaki sınırlara bakıyorum. Muradiye'nin bir kısmı da, e, bir kısmı da bakın buralara imar verilmeye çalışıyor şu an. Bir kısmı da buraya giriyor. Bakın buralar yani yüksekliği çok düşük. Çok düşük yerler. E, bir de şuraya imar ver, verilmeye çalışıyor. Şu bölgeye böyle lokal lokal yerlere veriyor. Rant kendi adamının olduğu yerlere veriyor. Manisa Büyükşehir Belediyesi arkadaşlar. Ve beş binlik imar yapıyor. Şuraya imar veriyor. Yani sen buraya imar verirsen şurada daracık bir su geçit alanı var. yirmi beş otuz metre kadar. Daracık bir alan yirmi metre. Sen buraya imar verirsen, buraya binlerce arabayı toplarsan, evi toplarsan kardeşim, ilk sel geldiğinde sel suları arabaları taşır. Şuradan e, yani su bu tarafa gideceği için arabaları da kaldırıp bu tarafa gidecektir. Burada büyük bir facia oluşur. Yani buradan su gidemez. Buraya kapatır. Buraya kapattığı için de burada artık su ne kadar gelecekse buraya, buraya bu, bu çanağa komple, yani bu çanağı böyle doldurmaz. Eğer su yüksekliği fazla olursa arkadaşlar daha da yükselir. Yani sadece buralar dolmaz.
E, bu normal yağışta zaten buraları göl oluyor arkadaşlar. Normal hani kış geldiğinde biraz fazla yağ, yağmur yağsın. Buralarda göl, gölleri görüyorsunuz. Taşıyor. Eğer bir afet gelirse arkadaşlar bunların verdiği bu şekilde yani şuralara imar yapmaya çalışıyorlar. Olmaz olmaz yerler arkadaşlar. Buralara imar yapmaya çalışıyorlar. Yani bir başımıza bir sıkıntı, bela gelirse arkadaşlar o belayı onunla katlayıp suratımıza vuracakları şekilde imar yapılıyor. Taşa çevriliyor. İlk önce ekilebilir alanlar yok ediliyor. Sonra kendi adamların bu gibi rant yerleri var artık. Buralarda ne varsa, kimin rantı varsa bakın yirmi iki metre yükseklikte buralara binlerce taksi koyacaksın. Sel geldiği zaman buraya giderken sular, o taksiler gelecek, burayı kapatacak arkadaşlar. Sadece taksi değil, diğer şeyler de kapatabilir. Çünkü burası çok dar bir yer. Yani öyle bir hani başımıza bir sıkıntı gelirse bunların yaptığı imar o sıkıntı ona katlar arkadaşlar. Böyle hem ranta dayalı hem de e, bilgisizce tarım alanlarını inşaata çevir. Ne güzel ülke arkadaşlar. Ne güzel ülke. Ondan sonra gelsin sel görelim. Ondan sonra biz vatandaşımıza yardım ediyoruz. Böyle olmaz arkadaşlar. Böyle e, mahkemeye, muhtemelen mahkemeye başvuracaklar bu planın iptali için. De mahkemeler davayı bakar mı bilmiyorum arkadaşlar. Baksa da nasıl bakar bilmiyorum. Yani buradaki e, işte iki üç kez burada ekilip dikiliyor alanlar. Bu alanların inşaata çevrilmesine mahkeme onay, yani bu alanlar inşaata çevrilirse burası gibi olacak. Yani ama burada kanal var arkadaşlar. Burası kanal, burası tarım arazisi, burası inşaat. Bakın burada kırk bir metre gözüküyor. Burada otuz sekiz metre. Yani kanalın altı beş metrede, altı metrede daha aşağıda. Yani sel geldiği zaman bu kanalın altındaki evlerin hepsine su basıyor arkadaşlar. Buralar imar verilecek yerler değil. Ama yani tarım arazileri buralar. İmar verilmeye şu an çalışılıyor. Hele şurası, hele şurası daha tehlikeli bir yer yani. Deniz seviyesine yakın. Bakın nasıl belediyenin, yani bunu kim yaptıysa Manisa otogarını çok yanlış yere yapılmıştır arkadaşlar. Ama artık bunu taşıyamayız. Bir kere masraf edilmiş, yapılmış, bir şey diyemeyiz ama gelecekteki rantlar için mahkemeye başvurabiliriz. Mahkemeler de muhtemelen bakmayacaktır. Yani bu aklı selim bir şey değil. Yani ben sadece şurasına baktım. Bir de burasına baktım. Niye buraya verip buraya veriyorsun? Bakın burada TOKİ yapmaya çalışıyor. TOKİ büyütüyor. dört bin beş yüz konut. Ha, TOKİ'nin yaptığı şey mantıklı yani. seksen metrekare yükseklikte yapıyor. yüz metrekare yükseklikte yapıyor. Ama sen burada niye bu nehrin ağzına buralara imar vermeye çalışıyorsun? Manisa Büyükşehir Belediyesi. Yani niye başka kalmadı mı bir yer? Arkadaşlar yani yapılan şeyler tamamıyla külliyen yanlış. Bir de rant da var bu işin içinde.
Rant da var. Yani bunun, bu işin uzmanından bilgi alınmıyor. Bu işin uzmanından bilgi almıyor. Ben yaptım oldu şeyle gidiliyor. Böyle gidilirse arkadaşlar duvara toslarız. Herkese iyi günler.